Bunu da açalım bakalım, içinden çıkacak mı acaba? Bir tane aslında bundan çıkarsak harbi çok iyi olur. İki tane de büyü var ya, içinden geçmiş. Oh! Aa, yeni secret'tan çıkardım 18 milyon. Oha çok iyi. Oha, yeni gelen bisiklet peti abi 66 milyon veriyor. Bir tane büyü var üstünde, bayağı iyi ya. 66 milyon ne kanka? Selamlar millet, ben Burak ve bugün sizlerle birlikte admin etkinliği olacak ve buna katılacağız. Hatırlarsanız her hafta salı günleri yapılan taco salısı etkinliği vardı ve birazdan o başlayacak. Tam tamına 15 dakika var ve 15 dakika sonra adminimiz gelecek ve birkaç tane etkinlik başlatacak. Taco salısına özel yeni iki tane secret eklendi. Bu arada onları şu anda ekranda görebilirsiniz. Bu petlerden ilki Quesadilla Crocodilla diye bir tane pet, zaten görüyorsunuz şu anda. Diğeri de Tacolita Bicicleta diye bir tane pet ve bu limited pet arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Sadece 1 milyon kişi alabilecek ve 1 milyondan sonra maalesef ki bir daha alınmayacak bu petler. Ve ekstra olarak ilk iki pet, yani Brainrot God olan petler Fat Semi'den çıkıyor. Yani hatırlarsanız şurada bir tane karakter geliyordu Fat Semi ve bunu doyuruyordunuz. Ve bu şuraya bir tane lazer fırlatıyordu. Lazer fırlattıktan sonra içinden bir tane pet çıkıyordu. Bu iki tane Brainrot God oradan çıkabiliyor. Diğer petler, yani yeni gelen iki tane Secret Pet sadece Lucky Block'tan çıkabiliyor. Yani bunları Lucky Block harici alamıyorsunuz. Bu arada yeni Meksiko falan bir şeyler yazdım. Meksikalılara selam yolladı, bilginiz olsun. Yani etkinlik tamamen bu şekilde arkadaşlar. Birazdan zaten başlayacak fakat etkinliğe geçmeden önce aşağıdan videoyu beğenmeyi, kanala abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Ve hatırlarsanız her videomda 100 Robux veriyorum arkadaşlar. O yüzden 100 Robux'un kazananı olmak için aşağıdan dediklerimi yapmayı unutmayın. Ha bu arada ekstra olarak Discord'da şu anda 1000 Robux çekilişimiz var. Ona da katılabilirsiniz. Haberiniz olsun. Açıklama kısmında link var. Oradan direkt katılabilirsiniz. Meksiko eventi yapılacakmış bu arada Saturday'de. Yani cumartesi günü yeni Meksiko eventi geliyor arkadaşlar. Onu da söylemiş olayım, bilginiz olsun. Şimdi etkinlikler başlasın ve ondan sonra ben tekrardan geleyim. Evet arkadaşlar, şu anda genel olarak iki tane Taco Lucky Block, bir tane de Admin Lucky Block attı adminimiz. Gayet güzel bence, şu anda iyi ilerliyoruz. Bakalım ileride neler atacak. Şimdi bize olabildiğince fazla Taco Lucky Block vermesi gerekiyor. Çünkü Taco Lucky Block'dan yeni secret'lar çıkarabiliyoruz ve 1 milyon sınırlı olan bir tane pet var biliyorsunuz ki onu da çıkarmak istiyorum. Ondan bir tane çıkarsak aslında çok güzel olur videoda. Harbiden çok güzel olur. Şimdi bayağı bir etkinlik var. 1, 2, 3, 4, 5 tane etkinlik var şu anda aktif olarak. Daha da basacağını düşünüyorum tabii ki. Büyük ihtimal bir 10'a falan tamamlar onu. Bir de luck falan basmadı daha. Luck falan basar. Şans basarsa daha da çok şansımız olur. Secret Macret çıkarırsak onları size hediye ederim bu arada. Ekstra olarak bu envanterimdeki secret'ları da sizlere hediye etmemi isterseniz yorumlarda belirtin arkadaşlar. Bunları sizlere çekilişte veririm. Şimdi admin bir şey atmayı bıraktı. Peki neden şu an bıraktı? Galiba şunu falan yapmamızı bekliyor. Emin değilim. Ama ben bunu çok yapmak istemiyorum. Sonra hepsi semi broken diyor. Aa bozukmuş bu. Lan aa önümde şey yaptı. <laughs> Bir anda aktifleştirdi. Allah bir dakika, sıkıntı oldu şu an. Peki No My Hotspot çıkar mı ondan? Bir dakika, No My Hotspot çıkar mı? Ver lan bir tane No My... Ah Be. Bu admin bu taco etkinliğine aşık galiba ya, emin değilim. Çok fazla taco şeyi başlatıyor da taco Lucky Block atsa daha iyi olur benim için. Aha, bir tane daha taco Lucky Block attı galiba. Bir bakalım ne atmış. Aynen öyle. Bir tane daha taco Lucky Block attı. Bayağı iyi şu anda. Şu anda 3 oldu bununla birlikte. Üstüne birkaç tane de büyü gelirse çok güzel olur. Şu anda 2 tane büyü gelebilir bunun üstüne. Daha fazlası gelemez. Şu anda Semi bugluymuş bu arada arkadaşlar. Bu Fat Semi bugluymuş. O yüzden kendisi otomatik olarak direkt dolduruyor. Yani biz adminimiz kendi eliyle dolduruyor bunu direkt. Bilmiyorum, bir sorun çıkmış ama ne olduğu hakkında hiçbir fikrim yok. Tekrardan Tipi Topi Taco geldi ve 4x luck geldi. Güzel. Bak yine Semi şeyini 50 dakika mı? Oha, 50 dakika ne kanka? 50 dakikada ne yapacağız? Bir tane daha Taco Lucky Block mu geliyor peki? Hayda, bir tane daha Taco Lucky Block geldi. Şu envanterin full taco ile doldurursam çok güzel olur aslında. Yani fena açarız bak bunları. Ki zaten biliyorsunuz bunların içinden çıkan bütün secret'ları sizlere hediye ediyorum. 1 milyonluk şey çıksa bile sizlere hediye edeceğim. Yani yeni gelen şeylerden 1 milyon sınırlı olan pet çıksa bile sizlere vereceğim. O yüzden videoyu sonuna kadar izleyin arkadaşlar. Yani es geçmeyin. Bir de envanterimde farklı farklı petler var. Şu Los Tung Tung Sitos'u Los Bros yapmak için saklıyorum bu arada, bilginiz olsun. Yani yeni sunucuya katılırsanız Semi'yi fixledim diyor. Yani gidip yeni sunuculara katılın, ondan sonra zaten fixledim, orada düzgün çalışacak diyormuş. Aha, bir tane daha Fat Semi şeyi geldi ama yine Tipi Topi Taco geldi. Kanka şu etkinlikte, yani şu Fat Semi etkinlikte şu petin üstünde bir pet çıkaramadım şu ana kadar. Yani sadece bu pet çıktı ya kanka. Bunun üstünde veya altında veya artık altında var mı bilmiyorum. Altında varsa o bile çıkmadı yani, öyle söyleyeyim. Sadece bu peti gördüm. Aha, bu ne lan? Hayda, Semi geldi oğlum, çok iyi. Artık Semi etkinliğini böyle yapıyorlar. Bir dakika. Bu arada az önce bir bilgi geldi Semi abimizden. Dedi ki 10.000 tane çıkarıldı bile Limited Pet'ten dedi. Ki daha etkinlik başlayalı 10 dakika oldu ve 10 dakikada 10.000 tane çıkarmışlar bile. Yani bu petin çıkarılması, yani bitmesi bayağı kısa sürüyor sanırım. Yani o yüzden aldığımız gibi falan açmamız gerekiyor ama ben şu anda açmıyorum. Peki açmak mantıklı mı acaba sizce? Açalım mı, ne diyorsunuz? Şöyle açalım abi ufaktan bari. Diğerlerini de atmışken toplarız zaten. Atarsa bir içinden bir tane çıkarırız belki, bakalım. Yani ilk petten bir tane en kötü pet çıkardık. Bunu direkt satabiliriz zaten. Lazım değil bu bize. Üst katta bir tane. Aa, bu ne? Çimpanze. Aa, yeni etkinlik. Yeni etkinlik gelmiş arkadaşlar. Oha, çok iyi. Etrafta Brezilya falan, Brezilya bayrağı işte, ne bileyim samba falan yazıyor bak, bayağı iyi. Galiba Brezilya'nın evleri bunlar ve üstünde grafitiler falan var. Çok güzel oha. Ballerina cappuccino falan yazıyor bakın şurada. Oha, gerçekten çok iyi. Bu arada bir tane daha Fat Semi etkinliği başlıyor. İçinden bir tane tipi tipi taco çıktı. Galaxy'li versiyonu bu arada bu. Aa, yol geldi ya, hızlandı petler. Bakın petler hızlı geçiyor. Oha, çok güzel oldu ha. Harbiden çok güzel oldu. Bir tane Rainbow pet geçiyor. Bunu alıp indekslik alabiliriz. Güzel, bu lazımdı bize çünkü. Onun dışında yeni bir tane büyü alan bir tane Petimiz var fakat bunun üstünde he oha yere farklı böyle rainbow şeyleri bırakıyor. Bak efektler bırakıyor. Çok iyiymiş. Oha yeni etkinlik harbiden çok iyiymiş bu arada. Gerçekten güzel. Bakalım başka alan var mı? Aa bir tane daha Fat Sammy şeyi başladı. Bakalım içinden bir pet çıkacak mı? Bir bakalım. Aa Capitaco diye bir tane pet çıktı. Bu bu arada yeni gelen petlerden arkadaşlar, bilginiz olsun. Bunu da direkt alayım ben. Yeni gelen petlerden bir tanesi de bu şekilde. Bunu zaten göstereceğim sizlere. Kapibaralı taco. İçinde taco olan. Aha bir tane daha taco Lucky Block attı. Bunu da alalım ama üstüne birazcık bekleyeceğiz büyü düşmesine. Lucky Block'ları da açacağım bu arada. Yani 6x 8x falan beklemeye çok gerek yok bence. Şöyle birazcık büyü düşmesini bekleyeyim bunun üstüne. Ondan sonra ama düşmeyecek gibi. Yol şu an çok hızlı çünkü. Yani normalde iki kat süreyle ortada duruyordu ama şu an direkt geçti yani. Neyse biz gidelim şu taco Lucky Block'larımızı açalım ufaktan. Üst katta çünkü diğerleri vardı. Bunu satabiliriz Rainbow. Bunu zaten indeksli kalmıştık. Burada şimdi taco şeylerini bir açalım bakalım. İçinden umarım şu yeni secret'tan çıkarız ya. Bayağı çıkaran olmuş bu arada. Ama işte bizde öyle bir şans yok tabii ki. Bize gelen bu pet arkadaşlar. Şimdi bir tane daha var burada. Onu da açalım bakalım içinden çıkacak mı? Açtım abi ve içinden tekrardan bu çıktı. Abi bu petin dışında pet çıkaramıyorum ya. Ben bayağı şanssızım ya. Gerçekten bayağı şanssızım. Şimdi burada iki tane kaldı. İki tanenin şu bir tanesini açalım bakalım. Hadi be. Bundan verirse çok iyi. Bu arada Lucky Combination geliyor sanırım. Bir dakika. Tekrardan Gatito Takoto diye bir tane pet çıktı. Bu lazım değil tabii ki de bize. Şimdi burada iki tane büyülü olan taco bloğumuz var. Bunu da açalım bakalım. İçinden çıkacak mı acaba? Bir tane aslında bundan çıkarsak harbi çok iyi olur. İki tane büyü var var ya, içinden geçmiş. Oh! Aa, yeni Secret'tan çıkardım 18 milyon. Oha çok iyi. Yeni Secret'tan çıkardım 18 milyonluk. Bu sınırlı olan değil ama yeni Secret 18 milyon işte bu ya. Abi bak bu bayağı iyi oldu işte. Gerçekten şu anda moralim yerine geldi. Bunları sizlere hediye edeceğim zaten biliyorsunuz arkadaşlar. Bu pet sizlere hediye. Videonun sonunda şartlarını zaten söyleyeceğim. Ki hatta şu anda söyleyebilirim. Bu petlerin çekilişine katılmak için yapmanız gerekenler videoyu sonuna kadar izlemek, videoyu beğenmek, yorum yapmak, kanala abone değilseniz abone olmak ve bildirimleri açmak. Bunları yaptığınız takdirde bu çekilişlere katılmış olacaksınız. Bu arada bir tane daha taco blok attı. Bu burada kalsın abi, biz gidelim şu şeyi de alalım. Şu taco lucky bloğunu da alalım. Abi bu çok iyi oldu gerçekten bak. Harbiden çok iyi oldu. Aa bir tane büyü geldi bile şu anda. Bubblegum büyüsü geldi. Çok güzel. Üstüne bir de taco mako bir şey atsa abi bir tane daha geliyor bu arada. Bakalım. Oo Galaxy'li çok iyi. Şu Galaxy'den Limited'ı çıkarsak of tadından yenmez var ya. Aha bir tane daha geliyor. Şu anda 3 tane taco blok geliyor. Baya güzel bu arada. Bir dakika bunları bir toplayalım ama ilk başta büyü düşmesini bekleyeceğiz tabii ki. Aa Fat Sammy tekrardan geliyor. Bakalım abi artık farklı bir pet göreyim. Lütfen artık farklı bir pet göreyim derken yine aynı pet. Anlıyorum. Şimdi bir tane Diamond Taco blok gelmiş. Üstünde de taco büyüsü var. Gayet güzel bu arada. Tipi tipi taco geldi yine tekrardan. Çok kötü bu arada. Aha bir tane daha büyü geldi bunun üstüne. İki tane büyü oldu. Peki bir tane daha düşer mi diyecektim de başka zaten düşemiyor. Bir tane de Bubblegum vardı. O düşmemiş. Yapacak bir şey yok. Bunu bu şekilde alabiliriz. Bir tane de Diamond petimiz oldu. Şu an şanslıyız bak. Harbiden o pet gerçekten iyi geldi bu arada. Şimdi bunu da açalım bakalım. İçinden bir tane yeni gelen Limited'dan çıkarsak gerçekten çok güzel olur ama çıkmadı. Bunu satalım direkt.
Aa, Spider geliyor. Bir dakika. Semini Spider'in de geliyor. Onu da alalım be. Tabii ki bunun üstüne birkaç tane bir büyü düşmesini bekleyelim. Ondan sonra alalım. Bunu da sizlere hediye edeceğim bu arada. Ya envanterimde ne var ne yok sizlere hediye edeceğim arkadaşlar. Şu en üstteki pet hariç. Yani şu köşedeki 67 hariç bu arada. Şu yeni çıkardığım peti sizlere tabii ki hediye edeceğim. Ama 67'yi etmeyeceğim. Bilginiz olsun, o çünkü benim değil. Şimdi Semini Spider'in 1.4 milyon oldu bu arada. Bunu birazdan envanterimize çekeceğiz. Üstüne belki bir tane daha büyü falan düşer. Bir tane daha şey geliyor. Bakalım içinden ne çıkacak. Abi yine Tipi Topi Taco çıktı. Gerçekten yani anlamıyorum. Oha, 100.000 tane çıkarıldı mı? Arkadaşlar elimizi birazcık hızlı tutmamız lazım. Şuradaki admin Lucky Block'unu bir açalım bakalım. İçinden ne çıkacak bir görelim. Tamam, bir tane daha secret çıktı. Çok güzel. Guerrero Digitale diye bir tane daha pet çıktı. Şu an alt kat neredeyse full secret doldu bu arada. Şurada bir tane Taco Lucky Block'umuz var. Onu da açalım bir bakalım. İçinden umarım yeni gelen secret'ten çıkar ya. Hadi be. Hadi lan, bir tane ver derken gitti. Lost Tipi Taco sattı. Bunu direkt satacağım. Burada bir tane Diamond var. Diamond'ı açalım bakalım. İçinden umarım çıkar ya. Umarım çıkar. Hadi be aslanım. Hadi be aslanım. Ver be derken gitti, yine çok kötü attı. 1.2 milyon aslında iyi de kötü yani. Brainrot God olması kötü. Şimdi burada bir tane Galaxy var. Abi umarım. Umarım bundan yeni gelen 1 milyon şey ya, daha doğrusu 900K kaldı ama yapacak bir şey yok. Şöyle açtım bakalım. Lütfen lütfen ver be. Lütfen ver be. Ya gitti attığı şeye bak. Gatito Tokoto çıktı abi. Yapacak bir şey yok. Yani 1 milyonluk peti şu an çıkaramadık. Ekstra olarak böyle birkaç tane daha Taco Lucky Block verir umarım. Çünkü onları açmak istiyorum. Çünkü bunlar yeterli değil yani. Bayağı şu anda yeni gelen bir tane secret çıkardık. Tamam eyvallah. Hatta 18 milyonluk versiyonunu çıkardık. Hatta bir tane attı bu arada Taco Lucky Block. Şimdi gelecek. Bir de aa Galaxy'li. Abi bunun üstüne iki tane büyü müyü gelse çok güzel olur da. Bak bir tane taco atacak. Tamam mı? Bir tane taco, bir tane de şu spider şeyi var. O ikisi de gelirse bitiyor. Bu arada daha bir... Aa, bir tane taco geldi. Tamam, çok güzel, bu iyi oldu bak. Şimdi üstte bir tane yeni petimiz var bu arada. Ufaktan bunu bir inceleyelim. Bu petimiz arkadaşlar şu anda yeni gelen petlerden en kötü pet bu arada. Onu söyleyeyim. Capitaco diye bir tane pet. Capybara taco'nun içinde işte Meksika şapkası falan takıyor. Brainrot God gücünde 31 milyon alınıyor ve 155K veriyor saniyede sıfır versiyonu. Üstüne işte büyü müyü getirirseniz tabii ki daha çok gücü artar ama şu anki sıfır hali bu şekilde. Şimdi burada yukarıda yeni gelen secret petimiz var bu arada. Buna da bir bakalım. Quesadilla Crocodila diye bir tane pet arkadaşlar bu. Böyle garip bir pizza sanırım. Yani dik duran bir tane pizzanın içinde timsah sıkışmış gibi aynı. İki tane büyülü bu arada bu. İki tane büyü var. Bir tane bubblegum, bir tane taco büyüsü var ve 18 milyon veriyor saniyede. Baya güzel bu arada bu pet. Ama bu yeni gelen petlerde üçüncü. Yani yeni gelen petlerin arasında iki tane secret var ve iki tane secret'ın ilki bu arkadaşlar. Yani ilk secret bu. Aa, Blood Moon Throwback diyor. Hayda. Aa, Blood Moon etkinliği başladı. Abo, Blood Moon etkinliği başladı. Peki index geldi mi? Index gelmedi ya. Tekrardan gelir sandım da maalesef eklememişler. Aa, Blood Moon Taco Block mu peki? Blood Moon Taco Block mu peki? Oo, Blood Rot Taco Block. İşte bu çok iyi oldu bu arada. Blood Rot Taco Block gerçekten güzel. Abi şimdi benim bu şeyi çıkarmam gerekiyor. Hadi arkadaşlar. Bir tane Galaxy, bir tane de Blood Rot'lu Taco Block'umuz var. Şimdi ilk başta Blood Rot'ları açalım. 885 bin tane kalmış bu arada. Abi bir tane çıkarmamız lazım ya. Çok azaldı. 115 bin tane çıkarmışlar bile derken gitti attığı pete bak. Ben bunu direkt Satıp direkt bunu açsam peki böyle zınk diye verse bir anda yeni gelen Galaxy'li hali bir de bayağı iyi olurdu ama maalesef ki vermedi. Chuanini Taconini diye bir tane pet verdi. Yapacak bir şey yok. Bunu da sattım. Aa, Fat Semi hadi be. No my hotspot. No my hotspot. No my hotspot derken gitti Blood Rod Tipi Topi Taco attı. Ben bu petten artık bıktım ya. Gerçekten bıktım. Aa, bir tane daha taco blok güzel. Bir tane daha taco blok attı. Güzel. Gayet güzel. Aha, bir tane daha attı. 2'ye. Bir tane daha atar mı peki arkasına 3 tane? Aa, vallahi bir tane daha attı. Aa, bir tane de Fat Semi etkinliği başlatıyor şimdi. Oğlum bu çok hızlı gidiyor bu arada ha. Yanlışlıkla kaçırıyorduk. Şöyle bir alalım şunları da. Tekrardan Tipi Topi Taco çıktı. Abi git artık ya. Git git, seni istemiyorum pet artık. Git. Gerçekten benden uzaklaş ya. Ben seni istemiyorum abi. İstenmediğin yerde niye bu kadar duruyorsun? Git artık ya. Vallahi bir tane düzgün pet çıkaramadık şu şeyde ya. Fat Semi etkinliğinde anlamış değilim ya. Çıkaran var mı bu arada aranızda? Bir yorumlarda yazın arkadaşlar varsa eğer ki aranızda. Aa, admin Lucky Block attı bir tane daha. Tamam, çok güzel. Yani admin Lucky Block çok iyi bir şey değil ama güzel. Oo, işte bu çok iyi oldu bak. Bu harbi çok iyi oldu. Baksanıza şuna. Altından böyle alevli alevli gidiyor. Lakerker mi geliyor? Bir karker kurkur geldi. Çok güzel. Bir dakika peki 6x Luck da geldi. Aa, bu ne? Celurachi Vicosoni diye bir tane Lagrande, iki tane Lagrande, bir tane Job Job Sour, bir tane Pot Hotspot. Oha. Bir de Rio Helikopterino falan çıktı. Bir dakika bunu bir alalım envanterimize. Aha, bir tane daha Fat Semi başlıyor. Ben anlamıyorum bu Fat Semi admin mi yapıyor yoksa benim Fat Semi bug'a mı girdi anlamış değilim. Ve yine Tipi Topi Taco çıktı. Anlamış değilim abi. Ben bu petten kurtulamıyorsam. Neyse şu taco bloklarımızı açalım. 6x luck'ımız var hazır. 800 bin tane kalmış arkadaşlar. 200 bin tane çıkarmışlar bile. Abi adamlar nasıl çıkarıyor kanka? 200 bin tane nasıl çıkabilir ya? Attım bir tane daha, patlattım bakalım ne gelecek. Hadi lan ver be yeni petten derken. Aha, Pakramaat geliyor bu arada. Pakramaat ama Brainrot God olduğu için almayacağım yani, gold verdi ama üstte bir tane birkaç tane daha bloğumuz var, onu da açalım. Şimdi iki tane de burada var. İlk başta admin Lucky bloğunu açacağım. Çünkü admin Lucky bloğunu çok sevmiyorum ben. Aa, bir tane daha Fat Semi başlıyor. Bir dakika. Bundan Brainrot God çıktı. Peki ne çıktı içinden? Aa, Taco Lucky Block'muş. Tamam. Onu da alırız şimdi. Şöyle açtım bunu da bakalım içinden ne çıkacak. Hadi be, ver güzel bir şey be. Aslanım hadi be. Abi git ya. Yeter artık. Chuanini Taconini. Abi yeter artık ya. Neyse bir tane daha taco bloğumuz var. Hadi bir şansımız daha. Hadi. 6x şansımız da var. Ben inanıyorum ya. Ben inanıyorum. Hadi. Açtım direkt. Bak geldiği gibi. Hiç bekletmeden böyle taptaze şekilde açtım. Ver bir tane lan aslanım. Ver bir tane abi. Yok yok, şansımız yok. Yapacak bir şey yok. Yani o 1 milyonluk peti maalesef çıkaramayacağız sanırım. Aha, bir tane daha şansımız geldi. Bir dakika. Gold bir de bu. Bu gold geldi. Bir de üstüne büyü geldi. Çok güzel. Aa, bir tane daha mı geliyor? Arkadan sanırım bir tane daha geliyor. Artık iki tane şansımız oldu arkadaşlar. Çıkarmak için artık iki şansımız daha var. Aa, bir tane daha geldi sanırım. Çok güzel. Artık 3 şansımız daha var arkadaşlar. Güzel güzel. Şey, Quasidille çıkarmak için bol şans dedi de ben zaten onu çıkardım. Diğerini çıkaramadım ama. Yani diğer peti çıkaramadım. Hepsini çıkardım. Sadece o kaldı. Takorita bisiklete çıkaramadım hala. Bu arada bunda iki tane büyü oldu ha. Bir dakika. Hem gold hem de iki tane büyü. Gayet güzel bu arada. Aa, Semi geldi. Pet Semi bir tane daha pet attı. Yine Tipi topi taco. Artık bakmayacağım gerçekten. <laughs> Artık harbiden bakmayacağım yani. Şimdi üstte de iki büyülü var. Altta da iki büyülü var. Neyse alttakini açalım ilk başta. Sonra üsttekine geçelim. Hadi bakalım. Ver be aslanım bir tane be. Hadi şu 1 milyonluktan ver be. Hadi 1 milyonluktan ver be. Güveniyorum sana derken. Kanka yine gitti. Gatito Takato diye bir tane pet attı. Şimdi son şansımız kaldı sanırım. Son şansımız da bu arkadaşlar. Hadi bakalım totem yapalım. Aşağıdan beğenmediyseniz beğenin. Abone değilseniz de bir abone olun arkadaşlar. O zaman açıyorum. 3, 2, 1 ve patlattım abi. Bakalım hadi. Hadi be, hadi be, son şansım derken maalesef bu da olmadı. Bunu da satabiliriz. Böylece yani iki tane şey çıkarmış, 300 bin tane çıkarılmış bile diyor. Abi çok kötü ya. 300 bin tane çıkarılmış, 700 bin tane kalmış. Sıkıntı bayağı. Aha, Kapitoka attı bir tane. Çok güzel bir tane Capybara Taco. Capybara Lord şu anda mutlu. Çünkü kendi karakterinden çok fazla karakter. Allah ne oluyor lan? 600 bin tane mi kalmış? Oğlum daha 5 dakika önce 700 bin değil mi? Hatta 5 dakika bile olmadı bu arada. Yarısını bitirdiler neredeyse ya. Daha etkinlik başlayalı 30 dakika oldu. Yarım saatte yarısını bitirmişler. Abi gerçekten sıkıntı. Bayağı hızlı çıkarıyorlar. Aha Fat Semi hadi be. Hadi no my hotspot. Hadi no my hotspot derken gitti yine bunu attı. Aha bir tane daha taco blok mu atıyor? Vallahi bir tane daha taco blok attı. Bir şansımız daha var hadi. Adam bak Semi bir tane taco blok atıyor ya. Sonrasında mesaj geçiyor üstü. 100 bin tane daha çıkarıldı falan diyor. Sadece bir tane atıyor. Arkadaşlar oyun şu anda anlık olarak 15 milyon oynanıyor. Onu da söyleyeyim. Yani şu anda tam tamına 15 milyon oyuncu oyunda. Yani bir tane attığı zaman 15 milyon kişi alıyor bu taco bloğunu. Aa bir tane secret mi atmış? Vallahi bir tane secret atmış, bir de diamond. Üstüne de iki tane büyü düşmüş ve 2.6 milyon olmuş. Çok iyi. Tam bir tane daha sizlere pet vereceğim bu sayede. Gayet iyi bu arada. Aa Fat Semi tekrardan başlıyor. Ben bu arada bunun bug'a girdiğine inanıyorum şu anda. Emin değilim yani. Şu anda çok fazla attı çünkü. Ve yine tipi topi taco attı. Abi o kadar at. Bak şu ana kadar yaklaşık olarak şu Fat Sam'i 10 kere falan yaklaşık olarak, belki daha fazladır bilmiyorum, başladı. Ama hiçbir tane düzgün pet atmadı ve bir tane Galaxy Lucky Block'umuz geldi bu arada. Abi çok erken aldım ya. Unuttum, çok erken aldım. Neyse bir tane büyü geliyordu zaten. Bir tane tamam o da geldi. Çok güzel. Bunları da şimdi envanterime çektim. Şu anda iki tane daha şansım var. Abi bir tane daha Fat Sam'i başlıyor. Abi hadi ver artık, ver artık. Gözünü seveyim ver artık. <laughs> Kanka bunu verme artık ya. Yarısı bu arada bitmiş. Yani etkinlikte 1 milyonluk çıkarabileceğiniz şeyin yarısı bitmiş. Onu da söyleyeyim. Bu arada 6x şansımız bitiyor. Bir dakika acil açmamız gerekiyor. Aç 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 10 saniye hadi. Ne çıktı içinden? Çok kötü çıktı. Girip yukarıdakini de açmam lazım. Son 10 saniye Galaxy'yi açacağım direkt. Hatta ikisini de aynı anda açayım mı dedi. İkisini de aynı anda açtım. Hadi 6x şans, 6x şans, 6x şans. Ver bir tane lan, ver bir tane. Abi yine ikisi de çıktı ya. Oğlum iki tane aynı anda çıktım. İkisi de aynı anda <laughs> çıktı ya. Ben anlamış değilim gerçekten. Aa bir tane Diamond Admin Lucky Block attı. Onu da bir alalım. Admin Lucky Block'un sanırım üstüne bir şey gelmeyecek. O yüzden direkt envanterime çekebilirim. Zaten 67 bu arada bunun içinden çıkıyormuş. Şu en üstteki 67 peti bu admin Lucky Block'un içinden çıkıyormuş.
Demin Semi söyledi. Oradan gördüm bu arada, bilginiz olsun. Aa, bir tane daha Pet Semi geldi. Hadi be, ver artık kankam lütfen ya. Abi gitti Kapitaka attı bu sefer de. Vallahi anlamıyorum ya. Neyse, en azından diğeri gelmedi diyebiliriz. Yani bu da olur, bu da olur. <laughs> Diğeri gelmesin de. Aa, 4x luck bastı tekrardan adminimiz. Çok güzel. Bir tane daha taco blok. Çok güzel. Bir tane daha çıkarma şansımız var artık. Aha, bir tane daha Semi geldi. Hadi abi <laughs> artık gerçekten bir tane secret vermesi lazım ya. Gerçekten abi şaka gibi. Dalga geçiyor sanki. Neyse, bir tane admin lucky bloğumuz var. <laughs> Allah'tan geldi. Şimdi 3 tane taco blok atarsa bir kere daha, yani 3 kere arka arkaya böyle taco blok atarsa şu an çok güzel olur benim için. Aa, bir şey geliyor şu anda arkadan. Bir dakika, taco blok mu? Vallahi taco blok geldi. Tamam, bir tane attı şu anda. Büyülü müyülü olması önemli değil. Fat Semi şeyi geldi tekrardan. Bak bu sanırım 15. falan yine bu geldi. Bak ben diyorum abi. Ben diyorum gerçekten bana gelmiyor ya. Bana yaramıyor bu petler. Buradan 67'lik şeyleri bir açalım bakalım. Hop şöyle zınk diye açtım bakalım. Hadi bakalım 67 çıkar mı? 67 çıkar mı derken olsun, bir tane daha secret'ımız oldu. Tamam, sizlere bunu da vereceğiz. Şu anda alt katı full secret doldurduk. Şimdi üst kata bir uğrayalım. Üst katta da birkaç tane petimiz var. Bunları da açalım bakalım. İçinden umarım bir şey daha çıkar mı? 381k mı kaldı? Aa, bir tane daha pet çıktı. Black Hole Goat tekrardan. Çok güzel. Capitapo'yu zaten gösterdim sizlere. O yüzden bunu direkt geçiyorum. Buradan direkt bu var. Bu arada şunu satabiliriz. Bu lazım değil bizlere. Bundan bir tane verir mi lan? Bir tane verir mi derken yine gitti bunu attı. Sat gitsin abi bunda. Bu lazım değil bizlere. Tamam, secret secret güzel. Bir de bir tane daha varmış. Bunu da açalım bakalım. Bu son şansım sanırım ya. Emin değilim ama şöyle açtım bakalım. Tekrardan yine gitti. Gatito Tokoto diye bir tane pet açtı. Bir dakika, F'ye basacaktık <laughs> satmak için. Aha, tekrardan Taco Lucky Blue attı. Çok güzel. Bir tane daha patlatır mı arkasından? Aa, atmadı. Aa, attı vallahi attı lan. Oğlum bu beni dinliyor lan. Fat Semi şeyi başladı. Bir dakika, ağzıma vurdu ama bir yandan. Ama bak etkinlik yokken atıyor, görüyor musunuz? Sağ alta bakın mesela. Sağ altta etkinlik yok neredeyse, anladın mı? İki tane falan etkinlik var. Aha, bir tane daha attı. 3 tane arka arkaya. Çok güzel be. Bayağı iyisin. Bayağı iyisin aslanım benim. Bunun üstüne düşmedi. Bunu topladım. Aa, bunun üstüne bir tane düşmüş. Arkadakinin de üstüne bir tane düşmüş. Güzel. Evet arkadaşlar, hadi bakalım. Son şanslarımız olabilir. O yüzden dikkatli olarak bunları açmamız gerekiyor. Aha, bir tane daha bir şey geldi. Tipi Topi Taco geldi. Yani o yüzden hiç gitmeyeceğim bile. Hadi bakalım. İlkini açıyorum şu anda. 300k kalmış arkadaşlar. Artık harbiden bir şeyler yapmamız gerekiyor derken bize hala bunu veriyor. Yani anlamıyorum ya. Benim ne farkım var kankam diğerlerinden? Ver işte bir tane be. Hadi bak bundan ver. Tamam bak, Diamond'dan verme, bundan ver. Normalini bile istiyorum ya. Bak normalini istiyorum derken abi sen şaka mı yapıyorsun? Quesadilla Krokodilla çıktı bir tane daha. Yani bunu vermek yerine diğerini verseydin be. Diğerini be. Yapacak bir şey yok abi. Bunu alalım, bir üste taşıyalım. İkinci Quesadilla'yı çıkardık ama ben diğerini istiyorum hala. Bak bir tane 15 milyon, bir tane 18 milyon. Oha. Çok iyi. Hadi be. Hadi bismillah. Hadi bismillah. Hadi bismillah. Ver bir tane aslanım be. Hadi güzelim. Hadi ver be güzelim. Ver be güzelim. Yani gitti.
Tekrardan Gatito Tokota attı. Tekrar en başa döndük sanırım. Güzel. Bir tane 15 milyonluk, bir tane de 18 milyonluk. Şu an yeni gelen iki tane Secret'ten çıkardık. Gayet güzel. Şimdi yeni taco bloklarımızı attı. İki tane büyü gelmiş buna. Gayet iyi. Üçüncüsü falan gelir mi acaba ya? Bir dakika. Aa, üçüncü de geldi. Gayet iyisin lan sen. Aa, Fat Sammy tekrardan attı. Hadi be. Ver aslanım. Ver aslanım. Abi yine bunu verdi. Ya 20 tane attı. 20 tane. Sadece bugün 20 tane Fat Sammy başladı. Hala şey yapmadı ya. Neyse, 2 tane 3 tane büyülü petimiz var burada. Zaten görüyorsunuz şu anda. 200k kalmış, bir dakika. Acil açmamız gerekiyor bunları sanırım. Hadi 1 milyonluk, hadi 1 milyonluk, hadi 1 milyonluk. Gözünü seveyim ya. Abi bunu atma ya, bunu atma. Hadi bak sen son şansımsın hadi. Hadi yavrum, hadi yavrum, ver aslanım be. Ver gözünü seveyim be. Ver gözünü seveyim be. Ver gözünü seveyim be. 28,5 milyonluk bir tane secret daha çıkardık. Abi bu değil abi, diğeri. Ya kanka şaka gibi 3 tane bundan çıkmasın ya. Hayır ya. Abi ben 3 tane bundan çıkarmak yerine diğerlerini istiyorum. Diğer secret'ı istiyorum. Diğer secret. Bir tane 30 milyonluk, bir tane 18, bir tane de 15 milyonluk bundan çıkardık. Abi şaka gibi. Aa, bir tane daha geldi. Bu sefer taco bloktoru diye düşünüyorum ve evet, bir tane gold taco blok geldi. Bir tane daha verir mi arkasından? Bir tane daha ver lan aslanım. <laughs> Aynen. Novini Pizzanini geldi. Okey. Evet arkadaşlar, son şansımız. Hazır mısınız? 3, 2, 1. 85k kalmış bu arada, açtım. Ya çıkardık ya bitti. Yani tamamen bu son şansımız derken yine çıkaramadık. Yapacak bir şey yok abi. Şansımız yokmuş. Yani bir şey daha attı bakalım. Aa, bir tane daha taco blok. Vallahi bir tane daha şans geldi. Vallahi bir şans daha geldi. Yoksa çıkaracağız mı? Yoksa o yüzden mi geldi? Aha, bir tane de büyü geldi üstüne. Evet, bu gerçekten son şansımız arkadaşlar. Gerçekten ama gerçekten son şansımız ve açıyorum bakalım. İçinden umarım ya çıkardık ya çıkaramadık şu anda. Ve evet, çıkaramadık. Yapacak bir şey yok. Yani bize nasip değilmiş bu pet. 50.000 tane kalmış bu arada. Aha, taco blok mu veriyor tekrardan? Yoksa son şansımız mı? Vallahi diamond taco blok verdi. At bir tane üstüne taco şeyine. At bir tane taco'dan. Attın mı? Sen ne diyorsun? Hemen çektim bunu envanterime. Direkt açtım. 15.000 mi? Acil. Evet, geldi şu anda. Direkt açıyorum arkadaşlar. Bakalım yani bu gerçekten son şansımız bu arada ve evet, yine çıkmadı. 10.000 tane kaldı. 10.000'den daha az kaldı diyor. Bir dakika. Galiba şu anda o 1 milyonu bitirmeye çalışıyor. Bakalım şuradan açtım bir tane daha. Hadi be, hadi be. Ver gözünü seveyim, ver ya. Gözünü seveyim ya. Abi yine Gatito Takoto çıktı. Yapacak bir şey yok. Yani gerçekten nasip değil bu arada. Bitmiş. Arkadaşlar bu arada yeni gelen pet de bu şekilde Takorita Bisikleta diye bir tane pet. Zaten bunu yeni geldiğini biliyorsunuz ki. Ve bu arada ekstra olarak şunu da dipnot geçeyim arkadaşlar. Ben bunu editlerken gördüm. Yani bu peti de zaten şimdi aldım. Sefa'ya da buradan teşekkür ederim bu arada. Mr. Anonymous kankam, kendini izlersin videoda, teşekkür ederim sana. Arkadaşlar bu pet bu arada Semi. Şurada Semi Zaman gidip ona mesela 3 tane pet veriyorsunuz. Mesela ilki bu. Ondan sonra şu yukarıdaki bir tane krokodila petini veriyorsunuz. Bir de uçan bir tane Tortugini peti vardı Brainrot God. O üçünü birleştirdiğiniz zaman bunu alabiliyormuşsunuz. Ben bunu sonradan fark ettim. Bilginiz olsun yani. Şimdiden sizlere uyarayım. Yani artık bir sonraki taco salısı etkinliğinde ben 3 tane bundan alırım. Yani yeni gelen şu bisiklet şeyinden alırım. Eğer ki yenilerlerse. Yenilerlerse güzel olur. 3 tane alırım ve güzel güzel kullanırım. Sefa'ya da dediğim gibi buradan teşekkür ederim peti bana verdiği için. Pet de bu şekilde arkadaşlar. Bisikletin üstüne bir tane taco ve üst 66 milyon veriyor aynı. Bayağı iyi yani. Üstünde bir tane büyü var ama onu söyleyeyim. Normal versiyonu sanırım 20 milyon falan veriyor. Yani o civarlarda bir şey. Yanlış biliyor olabilirim. Onu da söyleyeyim başlardan. 20 milyon falan veriyor. Bu pet de bu şekilde 2.2 milyara alınıyormuş bu pette. Yani bayağı iyi petlerden bir tanesi bu. Bunu da sizlere böyle göstermiş olayım. Ve şu anda Taco Tuesday bitmiştir arkadaşlar. Bilginiz olsun. Buradaki gördüğünüz tüm ama tüm secret'lar ve üst kattakiler buradakilerle birlikte ve buradaki 3 pet de sizlerin arkadaşlar. Şuradaki köşedeki hariç bütün her şey sizlerin. Bunların çekilişine dediğim gibi katılmak için yapmanız gerekenler abone olmak, videoyu beğenmek, sonuna kadar izlemek ve bildirimleri açmak. Bunları yaptığınız takdirde dediğim gibi çekilişlere katılmış olacaksınız ve Discord çekilişlerine başlatacağım şu en üst kattakilere. Buradaki petlerin hepsini Discord'da başlatacağım. O yüzden Discord'da kesinlikle katılın. Bu 3 peti katılmak istiyorsanız. O zaman sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.